Ekonomideki durgunluk daha ne kadar sürecek? Hem otomotiv piyasası için soruyorum hem de konut piyasasına da bakalım istiyorum.
2025'in en az ilk yarısının sonuna kadar otomobilde de, konutta da, diğer piyasalarda da durgunluk devam edecek. Satışlarda ciddi artışlar görmeyeceğiz. Bu da reel olarak fiyatların düşmeye devam etmesine neden olacak. Otomobilde, ikinci elde, konutta, birinci elde daha güçlü kampanyalar göreceğiz 2025'in başında. Ama reel olarak fiyatlar gerilerken, yani enflasyondan daha az artarken tasarruf sahipleri enflasyon kadar, hatta enflasyon üzerinde faiz geliri elde etmeye devam edecekler. Yani 1 milyon liraya 40 bin lira faiz geliri elde etmeye devam edecek. Ama aynı esnada konut fiyatları, otomobil fiyatları yerinde sayacak 6 ay boyunca, 8 ay boyunca. Şimdi burada hesap açık. 6 ay, 7 ay, 8 ay faizde bekleyip ana paranızı arttırıp konut almak alacaksanız, imkanınız varsa, otomobil almak alacaksanız imkanınız varsa çok daha mantıklı. Bugün almaktansa.